Yengeç ve Oğlak burçları arasındaki ilişki, zıt kutupların birbirini çekmesi prensibiyle şekilleniyor. Yengeç duygu dolu, koruyucu ve aile odaklı bir burçken, Oğlak daha analitik, disiplinli ve kariyer odaklı bir yapıya sahiptir. Bu iki burç, birbirinin farklılıklarından faydalanabilir. Yengeç, Oğlak'a duygusal derinlik ve sıcaklık katarken, Oğlak da Yengeç'e güven ve istikrar sunabilir. Yengeç'in sadık ve koruyucu doğası, Oğlak'ın sorumluluk duygusunu besleyebilir. Ancak dikkat edilmesi gereken hususlar da vardır. Yengeç'in duygusal yoğunluğu, Oğlak'ı bazen bunaltabilirken, Oğlak'ın mantıklı tavırları da Yengeç'in duygusal ihtiyaçlarını anlamada zorluk yaratabilir. Bu nedenle iletişimin açık tutulması çok önemlidir. Duygusal derinlik ve pratik yaklaşımları bir araya getirerek bu iki burç sağlıklı bir denge kurabilir. Sonuç olarak Yengeç ve Oğlak burcu arasındaki ilişki hem zorluklar hem de güçlü yanlar barındırıyor. Duygusal dengeyi sağlamak ve birbirlerinin ihtiyaçlarını anlamak bu ilişkiyi daha sağlam bir temele oturtacaktır.